Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 934. Gece. Şehrazat anlatmaya başladı. Hükümdar Ebu Kayr için bir ev boşalttırmış ve dayanıp döşenmesini emretmiş. Ev onun için dayanıp döşenince Ebu Kayr oraya yerleşmiş. İkinci gün atına binip inşaat ustalarını yanına alarak şehri baştan sona dolaşmaya başlamış. Her yere bakıyormuş. Sonunda bir yer beğenmiş ve işte burası güzel demiş. Yerin sahibini hükümdara götürmüşler. Hükümdar onu fazlasıyla memnun edecek şekilde dükkanını satın almış. İnşaat başlamış. Ebu Kayr inşaat ustalarına şöyle inşa edin, böyle yapın diye emirler veriyormuş. Sonunda benzeri olmayan bir boyahane inşa etmişler. Sonra hükümdara gelerek ona boyahane inşaatının bittiğini ve hazır olduğunu haber vermişler. Ebu Kayr da dükkan işletmeye başlamak için boyaların alınması gerektiğini söylemiş. Hükümdar, al şu 4000 dinarı sermayen olsun. Sonra da bana boyahanenin ürünlerini göster diyerek Ebu Kayr'a 4000 dinar vermiş. Ebu Kayr parayı alıp çarşıya gitmiş. Bir de bakmış ki boyalar sudan ucuz. Bir boyacının ihtiyacı olan her şeyi almış. Hükümdar Ebu Kayr'a 500 parça kumaş göndermiş. Ebu Kayr maharetini göstererek parçaları bütün renklere boyamış ve boyahanenin kapısının önüne asmış. Önünden geçen insanlar ömürlerinde hiç görmedikleri bu renkleri görünce etraflarında toplanıp izdihama neden olmuşlar. Bir yandan bakıyor, bir yandan da ona, "Hey usta, bu renklerin isimleri nedir?" diye soruyorlarmış. O da bu kırmızı, bu sarı, bu yeşil diyerek bütün renklerin isimlerini sayıyormuş. Onlar da kumaş parçaları getirip ona, bize şunun renginden boya, bunun renginden boya ve ne istersen al diyorlarmış. Boyacı hükümdarın kumaşlarını boyama işi bittiğinde kumaşları alıp huzura çıkmış. Hükümdar renklerini görünce çok beğenmiş ve boyacıya fazlasıyla ihsanda bulunmuş. Askerler de kumaşlarla gelmeye başlamışlar. Ona bize şöyle boya, böyle boya diyorlar. O da kumaşlarını boyuyor, karşılığında altın ve gümüş alıyormuş. Adı her yerde anılır olmuş. Boyahanesine Sultanın Boyahanesi adını vermişler. Bütün kapılar önünde ardına kadar açılmış. Boyacılar ona hiçbir şey diyemiyor. Gelip gelen Gelip elini ayağını öpüyor, yaptıkları için özür diliyor. Onları hiç değilse hizmetçi olarak yanına alması için yalvarıyorlarmış. Ama Ebu Kayr hiçbirini kabul etmemiş. Zamanla çok parası, köleleri ve cariyeleri olmuş. Ebu Kayr'ın başından geçenler bunlarmış. Ebu Sayr'a gelince, Ebu Kayr onun dirhemlerini alıp bilincini kaybetmiş bir vaziyette oracıkta bırakıp kapıyı üstüne kilitleyip gidince 3 gün orada öylece yatmış. 3. gün hanın kapıcısı kapıların kilitli olduğunu fark etmiş. Akşama kadar beklediği halde gelen giden kimse olmayınca kim bilir belki odanın ücretini ödemeden gitmişlerdir veya ölmüşlerdir diye düşünmüş. Ve odanın kapısının önüne gelmiş. Kilidi kontrol ederken berberin iniltilerini duymuş. Anahtarı sürgüde görmüş. Kapıyı açıp içeri girmiş. Bakmış ki berber yattığı yerde inleyip duruyor. Ne oldu sana, arkadaşın nerede diye sormuş. Berber, vallahi ancak bugün kendime geldim. Seslendim ama sesime kimse cevap vermedi. Kardeşim, başımın altında bir kese var. İçinden 5 yarım dirhem olacak. Onları al da bana yiyecek bir şeyler satın al. Çünkü çok açım demiş. Adam elini uzatıp keseyi almış ama bakmış ki kese bomboş. Berbere kese boş, içinde hiçbir şey yok demiş. Berber Ebu Kayr'ın kesenin içindekileri alıp kaçtığını anlamış. Hancıya arkadaşımı görmedin mi diye sormuş. O da 3 gündür görmedim. Ben sizin beraber gittiğinizi düşünmüştüm demiş. Berber hayır gitmedik ama o beni hasta görünce paramı alıp kaçmış demiş. Sonra hıçkıra hıçkıra ağlayıp Allah ona bu yaptığının cezasını verecektir demiş. Hanın kapıcısı gidip berber için çorba pişirmiş. Bir tabağa koyup getirmiş. 2 ay boyunca ona bakmış. İyileşip ayağa kalkıncaya kadar kazancından yedirip içirmiş. İhtiyaçlarını gidermiş. Berber hanın kapıcısına şayet Allah bana imkan verirse bana yaptığın iyiliğin karşılığını vereceğim. Lakin ihsan etmek yalnız Allah'ın elindedir demiş. Hanın kapıcısı sağlığına duacıyım. Ben sana yaptığım her şeyi kerem sahibi Allah'ın rızası için yaptım demiş. Sonra berber çıkıp çarşıda dolaşmaya başlamış.
Kader onu Ebu Kayr'ın boyahanesinin olduğu sokağa getirmiş. Boyahanenin kapısında boyaya bulanmış kumaşlar nasıl olduğunu, insanların da önünde toplanmış bu kumaşları seyrediyor olduklarını görmüş. Şehrin yerlilerinden birine burası neresi? İnsanlar neden böyle toplanmış diye sormuş. Adam burası sultanın Ebu Kayr adlı bir yabancıya inşa ettirdiği boyahanesidir. İşte biz de o bir kıyafet boyadığında nasıl boyadığına bakmak için toplanırız. Çünkü bizim ülkemizde bu renklere boyamayı bilen boyacı yoktur. Boyacılarla arasında da birçok olay yaşandı demiş. Ve boyacılarla Ebu Kayr arasında geçenleri anlatmış. Onun boyacılara gidip sultana şikayet ettiğini, sultanın ona bu boyahaneyi inşa ettirdiğini, elinden tutup ona arka çıktığını uzun uzun anlatmış. Ebu Sayr sevinip kendi kendine, Allah'a şükürler olsun, Rabbim ona kapılarını açmış. O bir usta olmuş. Görüyorum ki adamın mazereti varmış. İşlerinin yoğunluğundan beni unutmuş olmalı. Ama ben ona iyilikler yaptım. İşsizken ona ihsanda bulundum. Beni görünce sevinecek ve o iyiliklerime karşılık o da bana ihsanda bulunacaktır demiş. Boyahanenin kapısına yönelmiş. Ebu Kayr boyahanenin kapısında yüksek bir yerde koltukta oturuyormuş. Üzerinde hükümdarların kıyafetleri gibi bir kıyafet, ayaklarının dibinde de dört köle ve pahalı elbiseler giymiş dört beyaz hizmetkar varmış. Ayrıca kendilerine boyacılığı öğrettiği 10 kölesi varmış. Kendisi hiçbir iş yapmadan yastıkların üzerine yüce bir vezir veya erişilmez bir hükümdar gibi oturur, sadece onlara şöyle yapın böyle yapın diyerek emirler yağdırırmış. Ebu Sayr gidip Ebu Kayr'ın önünde durmuş. Zannediyormuş ki Ebu Kayr onu görünce sevinecek, ona ihsanlarda bulunup gönlünü alacak. Göz göze geldiklerinde Ebu Kayr, "Seni iğrenç adam, kaç kez sana bu dolabın kapısının önünde durma dedim. Sen beni insanlara rezil etmek istiyorsun, pis hırsız. Yakalayın şunu" diye bağırmış. Ebu Sayr bunu duyunca kaçmış ama köleler arkasından koşup yakalamışlar. Ebu Kayr ayağa kalkıp bir sopa almış ve yere atın onu demiş. Köleler denileni yapıp Ebu Sayr'ı yere yatırınca sırtına 100 sopa vurmuş. Sonra çevirmişler, 100 sopa da karnına vurmuş. Ardından da ey hain, iğrenç adam, seni bundan Sonra bu boyahanenin kapısında görürsem hükümdara havale edeceğim. O da boynunu vurması için seni valiye teslim eder. Git, Allah iyiliğini vermesin demiş. Ebu Sayr bunca hakarete uğrayıp aşağılandığı için Ebu Kayr'ın yanından dargın ve gönlü kırık ayrılmış. Sabah olduğunu gören Şehrazat anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.